Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hedefimiz beş yüz gün. Hatta şuradan hemen ayarlayalım. Zorlu oynuyoruz. Ölürsek Allah'a emanet. Daha yaşayamıyoruz maalesef. Bakın şurada hemen koordinatları gösterelim. Oynanan günleri gösterelim. Hedefimiz hiç ölmeden beş yüz gün hayatta kalmak. Bu video ne kadar süreceğini bilmiyorum ama bu seriyi takip edip abone olup ve like atarsanız mutlu olurum. Kardeşimle birlikte şimdi biraz kasılacağız. Taş toplayacağız, odun toplayacağız. Yani Minecraft'ı size anlatmama gerek yok ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Neredesin lan sen?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Görsem odunlarını at bana.
Atamam.
At.
Atmayacağım.
Atar mısın kardeşim?
Atmayacağım.
Atar mısın?
Hayır.
İşte kaşınıyor, görüyorsunuz. Yani illa döveceğim. Şimdi bir tane bundan yapalım. İki tane bundan yapalım. Hmm, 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 hmm. Bundan yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Yağız.
Hı.
Neredesin?
Buradayım.
O ne kadar aç. Kendine taş yap, şey yaptın mı? O balta falan.
Yo.
Yapsan o zaman salak.
Yaptım. Bekle.
Ben birazdan gideceğim bu arada, açılacağım. Sen de geleceksin. Burada yaşayamayız, burada ada.
Bence de. Bekle ama beni. Beklesem.
Şimdi kediye benzeyen bir şey. Ay kedi. Öl. Tamam, karşımız dünyaymış zaten.
Dünya derken.
Yani büyük bir yer. Ada değil.
Bakayım.
Çok güzel odunlar var. Oo, çok büyük gözüküyor. Sanırım. Karşıya geçsen.
Niye?
Ya da orada odun topla gel. Gel dediğimde gelirsin.
Tamam.
Ben buraya ev yeri buldum.
Ben kendime ev yapacağım bu sefer.
Birlikte oynayacağız.
Tamam.
Yani evi ben yapacağım.
Tamam.
Bu sefer beni öldürürsen seninle konuşmam bir daha.
Tamam.
Bu akşam oluyor ya. Şeyi açtın mı zombileri?
Evet. Ama zorlu modda oynuyoruz. Karşı tarafa gel, odunlarını ver.
Kö- Ay dur. Kömür buldum.
Tamam al işte ne varsa.
Alacağım. Abi kömürü şey kazmayla alabilir miyim?
Taş kazmayla.
Ha?
Taş kazmayla alıyorum.
Tamam. Tamam o zaman. Bekle. Tamam.
Şimdilik arkadaşlar bu ev. Yani öyle kötü falan demeyin. Şimdilik olduğu için.
<laughs>
E, hayatta kalmamız için. Ne oluyor lan? Sen de artık odunları getirirsen. Evi yapmaya başladın da.
Bekleyin ko.
Niye boş boş konuşuyor?
Oh. Akşam mı oluyor?
Öyle bir tane fazla yaptım. Ol artık.
Geliyorum.
Hayır ya, hayır ya.
Sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
Karşı taraftayım dedim ya.
Karşı taraf nere? Mal mısın sen?
otuz ikiye altmış dört eksi yedi yüz yirmi dokuza gel.
Bu taraf. Bu taraf mı lan? Hangi taraftasın sen? Ha, gördüm seni.
Tavanı da yapacaksın değil mi?
Ya sen getir de odunları.
altmış iki tane var.
Neredesin sen? Hala geçmedin mi karşıya?
Yo geçtim, buradayım.
Hani?
Buradayım, gel.
At odunları.
Hı.
Bak şurada taş kaynağı var. Şuradan taş kaz. Tamam mı?
Hı hı.
Ya bize daha çok odun gerekli.
Ne yapayım abi ben? Kır o zaman.
Odun, odun kaz.
Kır. Yanında ağaç var, kör müsün?
Getir taşları şimdi.
Getir. Getirdim. <clears throat> Lan bu ne? Lan. Abi az arkana baksana. Arkaya bahçeye gelsene. Gel.
At odunları. Ay odun diyorum. Taşları. Başka yok mu? Tamam. Gel eve.
Kapı yapmadın mı?
Yapacağım şimdi.
Al. Neyse.
Oğlum aşağı insene. Kapı nerede la?
Kapı yap.
Heh, burada tamam.
Ben meşale yaptım.
Niye iki tane craft? Birini al.
Alamam.
Ya sözümden çıkma.
Al sen al.
Lan mal mısın? Birini al demek ne demek? Birini al demek. Odun var mı?
Yok.
Odun diyorum. Et.
İki tane var.
Ver.
Veremem.
Ver de pişireyim.
Al. Dışarıya bakıyorum. Creeper var. Görünmüyor. Bu arada eşyaları şuraya koy.
Yarınki gö- görevin gidip koyun bulup koyun bulup bak koyun bulup yün getirmek. Ya- yağmur mu yağıyor?
Galiba. Al bir tane senin.
Denizde creeper var, ne alaka?
Al abi. Bir tane senin. Al şunu. Abi benim on yedi tane şeyim var. Al. Şu yerleri de yap. Abi elimle mi kırıyorum ya? Al şunu.
Anladık, çok havalı, havalısın. Para odun yetmeyecek.
Ne yapayım ben? Hı. Oo, güzel. Al. Alsana. Ya. Yeter bana ne?
Odun ver.
Hı.
Ver artık.
Hı?
Ne diyor? Anne benim bir şey yapmama gerek yok. Ben dinle Ben dinleniyorum.
Tamam, nereye oturacağım? Dinlendin yeter. Yiğit Bey oturma, gitmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Saat kaç?
Beş.
Ha.
Gittim zaten.
Hadi.
Abi ben de. Anne tamam.
Odun yok.
Git odun kas. Sabah abi creeper var.
Evet bu arada, bu arada.
Abi creeper var.
Ne oluyor oğlum?
Şurada ne?
Korktun mu?
Öldürürüm.
Ne diyor oğlum?
Kılıcımın tadına bakmak istemiyorum. Niye kırıyor? Niye kırıyor? Niye kırıyor abi? Abi.
Şakaydı. Hmm. Ne yapabiliriz? O zaman bugünü tamamlayalım. Ve videoyu bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.